Yapayım abime, nasıl yapalım?
<laughs>
Ne?
Ya da mohawk keselim.
Kanka biraz natural olsun.
Abi muhaf yanları direkt almaca mı yani?
Alacağım bir çizgi böyle olacak.
Natural natural
Arkadaşlar.
Zaten hazır şu an hazır bekliyorum.
istiyorum.
Önce önce bir dida çizgi istiyorum
Titreşimde.
Ya.
senden. Dida çizgi istiyorum.
Aha.
Lan dida çizgi öyle değil ki oğlum.
Oğlum ortadan ilk
Bu çizim nasıl lan?
Ya çizik şöyle iki tane
ortadan.
Ha. Oğlum bununla nasıl çizim ki yapacağım?
çizik atıyorsun ya.
Oğlum onunla nasıl çizik atacağız? Oğlum biraz kibar yap lan. Aha gitti. Canımı acıtıyorsun oğlum.
Ne yapayım oğlum, kesmiyor ki.
Şu an şey. Önce bir tık kısaltsaydık.
Kim çok kötü olacak? Aa, çok kötü olacak.
Oğlum iğrenç oluyorum.
Saçını tersinden al.
Senin hiç nickini değiştirmen yok mu uykusuz berbere?
<laughs>
Uykusuz berber. Çok kötü oldu.
Saçlı adamlar olarak burada duralım da keller kıskansın gel.
Arkadaşlar. Şimdi İlkay senin bu berberlikte yanlış yaptığın bir şey var. Bir alabilir miyim özür?
Buyur abicim.
Bak, berber dedim böyle keser.
Ha, doğru diyorsun.
Lan dayamayın.
Berber böyle keser.
Dayamayın oğlum.
Dur dur kıpırdama.
Ben de geleyim.
Kıpırdama kıpırdama.
<laughs>
Oo. Oo.
Ay Emre.
Yapmayın.
Yok yok çok iyi.
Şöyle bir yanını döner misin insanlara?
Ah! Ah! Orayı yavaş yap. Ah! Ah!
Saç çekiyor kanka.
Arkadaşlar bu yayın A S M R.
Ah!
Şöyle yapayım.
Saçın çekiyor oğlum. Ne yapayım?
Oğlum fena acıyor.
Ben
Ah. Kel oluyorum. Kel oluyorum.
Direkt burayı alalım ya diğer makineyi de.
Oo ellerin soğuk lan, biraz daha dokunsana. Oh çok iyi, çok iyi. Ah! <laughs>
nasıl olmuş abi?
Oğlum şov habere çıkacağız.
Abim olmuş mu abi?
Oğlum bu arada çok iyi kesmişim. Amına koyayım.
Oğlum vallahi çok iyi kesmişsin lan.
Dur bakayım şöyle. Oy.
Ay.
Yakmadım ha. Ha?
<laughs>
Şöyle gözüküyor mu? Orayı nasıl göstereceğiz? Şöyle yapsam.
Yapma şunu.
Ben şey yapayım ya, benim sadakat puanlarına Emir'in adresi.
Ha. <laughs>
Puanla onları vereyim.
Panther iki günlük gezdirme. Kelkit'ten Emin'in saçını kesmek için geldim.
Oğlum adam adam harbiden kel kitten saçımı kesmek için geldi arkadaşlar. Gümüşhane'den çıktı geldi herif saçımı kesmek için.
Oğlum.
<laughs> Oğlum yılan oldum ha.
Arkadaşlar. Ulan o kadar düzgün kesmişim ki hasta oldum lan kendim. Berber mi olayım lan?
<laughs> Yılan oldum ha.
Elim yatsın birader.
Oğlum bir
Hmm.
Ronaldo saçı mıdır peki?
bizim evde şey var mı
Ronaldo. iki bin iki
Gerçek
saç kurutma makinesi?
Ronaldo'su.
Ronaldo, fenomen Ronaldo saçıdır şuradan.
Ne?
Emir.
Ha.
Oy.
Ense tıraşını görüyoruz Emir.
Sana bir şey mi?
Yürü de ense tıraşını görelim aslanım.
Ha.
Ya var ya.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Aa! Kanka orayı yukarıdan aşağı yapsana. Ha.
O ne oğlum, tarıyor muyuz lan, öyle kesilir mi, manyak mısın?
Şöyle üstüne alalım da.
Anladın mı? Bunun kafası yamuk olduğu için.
Şöyle ters düz keselim de ters çıksın.
Sanki çok düz tutuyormuş gibi. Tersini de. Uy, çok güzel cazır diyor lan bu.
Çok çekiyor ya. Canım çok yanar böyle.
Kanka çok güçlü. Oh oh oh. Yarasın yarasın yarasın.
Şey getirsene bir tane.
Ha.
Kolonya.
Biraz acıyacak. O kadar da değil. Tamam bu da mı acıyor? Chat ya bu ne ağlak çıktı ya.
Emir abi kafanı aşağıya eğdir. <laughs> Mantıklı bak.
Bir de sen bir beş dakikada korkamıyorsun.
üç aboneye şamarı yapıştırırım.
<laughs>
Ben elini edeyim. Şey tutsana bir ya.
Kaşınıyor mu?
Şurası çok acıyor bak. Şurası daha çok acıyacak.
Terledim oğlum lan.
Kanka öyle yapınca çok şey oluyor, parlıyor.
Bak bazı yerler fazla kel oldu.
Bu onun saçı çıkmadığı için. <laughs>
Sessiz, sessiz osuran so- sessiz osuran susturucu. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan demiş.
Ne?
Hoş geldin kankam.
Tut kanka şunu bir.
Oh. Oh.
Oğlum daha ne istiyorsun? Hiçbir berber sana böyle özen göstermez lan.
Emir dört tane adam böyle başında.
Bence güzel oldu ha.
Peaky fucking blinders.
Şimdi aldı.
Oy Bekat haklı burada. Yalnız evin yakışıklılığı İlbey'e kaymış sanki demiş.
Küçükken bendim arkadaşlar. Büyüyünce İlbey oldu. <laughs>
Kanka işi var işi var. Telefonda e, bazı işlerini hallediyor.
Tamam oraya gel buradan alalım abi.
Erkan seninle konuşuyorum lan.
Şöyle. Abi çevir kafanı abi. Olmuş mu abi? Beğendin mi?
Beğendim abim. Ellerine sağlık.
Bence böyle kalsın. Ortası at eğri gibi oldu bak.
<laughs>
Ey bak bir göster. Güzel oldu. Ne diyorsun? <laughs> Chat ne diyorsunuz?
Bu bilerek sert yapıyor ya.
Ben yapayım, ben de yapabilir miyim ilk
Kan kan
Sen de
yapabilirsin. Ben de yapabilir miyim?
kanatmayın çocuğun kafasını.
Kan kanatma da.
Arda yine bak ya. Kıyamıyor.
Teşekkür ederim Arda.
Arda kıyamıyor mu?
<laughs> Arda acımadı.
Berber!
Hiç, hiç acımam, hiç acımam.
Arda başka türlü kıyıyor.
Bizim niyetimiz farklı. İlbey sen kesin biliyorsundur ya berberde Ghost Rider'a dönen elemanı.
<laughs>
<laughs> Sen biliyorsun.
Emre yapalım ya.
Kanka bir yaptık bir yaptık.
Emre yapalım ya.
Yok yok oğlum manyak mısınız lan, ölürüm.
Emir'i Ghost Rider'a çevirdik orada. Size şöyle göstereyim. Kamera normalde burada duruyor. Kafasını şurasına yüz lira donate'e bir hafta orada kalmalı, istediğiniz her şeyi yazdırabilirim.
Evet. <laughs>
Yüz az be abi.
Kanka bir hafta boyunca sponsor. Buy no game. Gel buraya buy no game yazalım. Bir hafta boyunca kafada sponsor var abi.
Abiler arkada benzin falan vardır, onu sürün please. Beyazıt sen ne olsun istiyorsun bana Beyazıt?
Ama pırıl pırıl oldu ha.
Böyle tak diye aynayı getirmem yok mu?
Şu an Emir abi
Böyle.
Şey, saçlarım şekil.
arkadan baksam bir şüphelenirim.
Bak bak yaraları göster. Getir aynayı.
Bakın arkadaşlar.
Getir. Hep paçalı bu.
<laughs>
Kuzey Tekinoğlu temsili.
Bartı, Bartı simit var, kurabiye var lan.
Ne bakıyorsun lan?
Simit var lan, kurabiye var, ne bakıyorsun? Benim için önemli lan, benim için önemli.
Diyeceğim. iki bin iki Ronaldo için biraz daha önde kalması gerekmiyor mu?
Aynen aynen.
Simay benim karım lan.
Şuradan mı alalım?
Ha bir
Ronaldo'nun saçı böyle
Oldu oldu.
yok lan.
miydi abi?
Bir tık daha mı?
Fenomen Ronaldo abi. Fenomen Ronaldo.
Gerçek Ronaldo'nun saçı böyleydi birader.
Gerçekten mi?
Evet.
Bak yaz Ronaldo yaz fenomen.
Yaz abi.
Ha anladım, şimdi anladım Ronaldo'yu. Diğer Ronaldo. <laughs>
Heh.
Ya Ronaldo'yu yaptık zaten.
Şimdi oldu.
Bismillah de Emir.
Bismillah.
Ee...
Taksana bitiyor şarjı.
Şimdi arkadaşlar. Hashtag Kelemir. Ak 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 ak.
<laughs>
Hashtag Kelemir ak.
Böyle iyi oldu, ne diyorsunuz? İki parça bırakalım ya.
Bence de set kayın bu arada yakıştı ya.
Kel demesinler.
Bu arada sakalları alınca bu tipsiz olacak olacak, ben
İyi hadi git de.
Evet evet.
güveniyorum.
Emir sakalları kesme bence de.
Bekliyorum ben de öyle bir şey bekliyorum.
Sakalları kes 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 kes. Artık yayınları böyle mi yapacağız ya?
Bundan da Daft Punk'tan boşluk kaldı zaten. Dağıldı. Emir'i alalım yerlerine.
Lan.
Her şeyi dayakla kutlamamız çok iyi ha.
Sakal kendi doktor olduk gerçekten.
Kanka ben bundayım ya, ondan bir tık ya, o benden kaynaklı.
Dur bakayım. Kaldı ha.
Şiddet bağımlısı bir adamım ben.
O benden kaynaklı.
Kan kaşlara dokunma.
Şiddet bağımlısı bir adamım ben.
Saçları titrek. Saç kaldı. Oo, bak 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 ışığa bak. Yumurta getirin, yumurta kıralım. Sıcacık olmuş.
Ay.
Harbi kafan çok sıcak.
Bu arada dur ben ne tut bunu, ben ne yapacağımı biliyorum.
Oh çok iyi, çok çok iyi, çok iyi. Oh.
Konya şart.
Burada bir şey buldum.
Ha. Yayın ışığı.
Ay.
<laughs> Yayın ışığı.
Lan şey şunu. Kör oldum.
Gözler görmüyor. Kapat kapat.
Tırpan çizi ve sakallarım batıyor, sakallarım batıyor.
O zaman saç yapayım sana.
<laughs> Oha o çok iyi oldu öyle.
<laughs> Yap saç yap kendine.
Sakalları kesmemiz lazım arkadaşlar. Beni dinleyin.
İkinci ay abone şeyi bir çizelim ya.
Allah.
Viper King çok teşekkür ederim.
Yeşil kalemle hem de.
Çok teşekkür ederim.
Ne oldu? Bike Booking neydi ben göremedim.
Geldik sana.
Ya sen çiz ya.
Mod ikonu çiz.
Bugün olmaz da bir gün olur. <laughs> Bugün bugün çok zor. Lan duşa girince gider.
Yıkanmayacakmış kanka
Ulan
Ya.
bu.
hayatında kaç kere duşa girdin? Şimdi mi gireceksin?
Çevir bakalım. Hangi tırpanı?
Sana,
Dur biraz şuradan uzatmamız lazım.
sana bir deniz dalgası gibi oldu. Kayn tırpanı gibi olmadı.
Ne yapalım yani?
Bu gölge kayn mı, Darkin kayn mı?
Şuradaki kan şey tırpanı işte o.
Arkadaşlar kayn tırpanını çizdik.
Ben de avatar yapayım mı ya?
Abi yapsana bir avatar şunu.
Bir avatarımız var ya.
Bir, bir avatarım.
Sen güzel.
Adam tasarımcılık okuyor, ressamlık okumuyor ki. <laughs>
Ama yapar ya. Ben de gördüm onu.
Ben şöyle.
İçini boyamak da var.
Çok büyük oku.
Öyle mi diyorsun ya?
Alnında yok da abi. Çin malı avatar olduk.
Üüüüü. Ek!
Boyayalım mı içeriği de?
Boya boya.
Mavi nasıl çıkar ya?
Sana bir şey boyayınca, boyayınca iyi parladı, daha iyi parladı abi.
Nasıl mavi olmaz ya sizde?
Hey bakayım kafayı. Hey be. Hava bük bakayım.
Bir yamuk mu olmuş?
Kanka bir tık yamuk olmuş.
<laughs> Bir yamuk mu olmuş?
Kafa yap. Dur düzeltelim ya.
Kanka düzeltsene onu.
Ayıpsın. Ne yazayım? Rast mı yazayım, kayn mı yazayım?
Kayn yaz, kayn direkt kayn yaz.
Hey kafayı ama.
Güzel yapsana böyle şık.
Allah aşkına Allah aşkına Kayn yazacağına Yasuo yazsana sekiz yüz.
Ha, onu deniyorum da kafa yamuk olmaz.
Yeter.
Bu kadar, bu kadar oldu ama ya.
Kafi.
<laughs>
Kafi.
Bak şimdi ilk önce yanakları alalım diyorum ben şuradan bir.
Tamam. Bence bir de kafen Nike amblemi.
Yağmur Aytaş abi ne yaptınız demiş. Abi vallahi biz de bilmiyoruz ya. elli abone diye söz verdik. Kel yapacağız saçlarımızı diye. <laughs> Onu yapıyoruz şu an.
Arkadaşlar burada benden size bir tavsiye.
<laughs>
Gaza getirerek istediğiniz her şeyi yaptırabilirsiniz.
Abi.
Öyle bir eleman. Şey mi yapsak önce bir?
Bir şey söyleyeyim mi? Bak Avatar Korra'daki Enk. Büyük hali aynısı. Avatar Korra izleyen var aynısı. Büyük Enk oldu. Bıyık mı? Aa, dur top sakal bırakalım. Alıyorum.
Kurumsal abi yapar mısın benim ya? Kurumsallaştıralım.
Kurumsallaştıralım.
Abi konuşamıyorum arkadaşlar şu an.
Bir dakika falan oldu.
Ne diyorsunuz?
Kurumsal emir oldu bu arada.
Bu arada makinenin öldüğünü duydunuz değil mi?
Evet.
Evet evet.
Oha, elli
Makine bayıldı.
Kurumsal emir oldu bu arada.
dakika ya kullanıyorum beş dakika.
Kurumsal emir oldu.
Kurumsal emir derken ne yapıyor bu? Avatarlık şubesinde mi çalışıyor?
<laughs>
Avatar Yetiştirme Derneği'nin kurucusu.
Teknosa'da çalışmıyor sanki bana.
Avatar Ülkü Ocakları Başkanı. Evet, kurumsal yakıştı mı? Bir git kafanı yıka, şu gitsin, full
Yok be.
Sana bir şey mi?
kel gözüksün.
Aynen
Şu an
Bakalım bir hemen bir kafamı yıkayayım.
bir tane yak.
kaşlar kötü durmuyor mu bir tık? Kaşlar beni çok
<laughs> Çok kötü oğlum.
Tek parmak koy, tek parmak. Heh, bak, benim kaşım yokmuş, onu fark ettim daha demin.
Çok.
Ay bak böyle bir
böyle var ya, böyle bayağı iyi oldu.
Bir gergin oldu.
Böyle bayağı iyi oldu ya.
Böyle aşırı iyi oldu ha.
<laughs> Ekmek Reis Emir demiş. Arkadaşlar böyle olduk işte biraz makine mak
Ekmek parası arkadaşlar. Ekmek kolay kazanılmıyor. Görün adam neler çekti. Neler yaşadı görün ha.
makinanın biraz şarjı da olsun arkadaşlar. Sakallara da son bir şekil vereceğiz. Azıcık sak azıcık sakal bırakacağım.
X.
Bu fasulye yedi buçuk lira. <laughs> Tamam tamam.
Fazla acıdı, gördün mü?
Oh.
Fernando şeyine sahip ya.
Ama gelin bizim chat komple herkes kafasını sıfıra vursun. Nasıl arkadaşlar?
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Gel eyvallah.
<laughs> Ben harbi beğendim bu arada.
Buraya gelmiyor musun?
Gözüm alışmaya başladı.
Abisi Emir ölsün dedi.
<laughs>
Dövme patlatılır ya hazır kesmişken.
Yok yok, hiç dövmeye mövme.
Bak siyah nokta varmış burada.
Siyah nokta mı? Siyah nokta.
Bu sıkalım abi.
Kök mü?
Herkes bir parmak, herkes bir parmak sıkalım.
<laughs> Çıkardı.
Kök gibi. Kök gibi.
Abi kafanı niye tutuyorsun? Şu rahat ediyorum böyle tutunca. Canım acıyor arkadaşlar biraz.
Benim ağzıma kıl kaçtı galiba bu arada ya.
<laughs> Şu makinenin azıcık daha şarjı olsun, sakalları da düzelteceğiz. Ondan sonra bitiyor.
Bir arkaya çekmem yok mu?
Makineye bak.
Lira. Ağda mı yaptınız? Yok lan, ne ağdası? İsimsizi bu tıraş makinesiyle yaptık. Ağda mağda yok. Abi patrona layık oldun demiş. Çok teşekkürler Necdet'ciğim. Ee, sizler nasılsınız arkadaşlar? Eğlenceli mi yayın? <laughs> Hoşunuza gitti mi?
Sana yemin ediyorum ben yayından hiç keyif almadım. Benim
Niye?
Güzel oldu.
aklım hala kolonyada kaldı.
<laughs> Oğlum git al.
Bir de güzel oldu. Benim moralim bozuldu.
Ben hala kolonya döküp çakmak vuruyorum kafama.
Gel bakayım.
<laughs>
Alıyor, gidip alsam çakmak vurduracağım mı?
Döndüm.
Yok.
Hmm.
E niye o zaman gidip alıyorum?
Kolonya dökebilirsin.
Kolonya dökmüyor ki.
Onu şuraya alalım.
Sana yardımcı olur. Ben sana yardımcı olmak istemiyorum. Biraz da oyuncu koltuğunda oturalım. Şimdi oyuncu koltuğu görsün.
Şimdi
Şimdi bu koltuğa oturunca oyuncu mu oluyorsun?
şurayı bir alalım, değil mi?
Yok.
Ya. Burası okey gibi. Neresi okeydi? Şurası.
Şey şu şeyliği al ya.
Alttan alttan.
Şu
Onu alacağım, onu alacağım.
Alt şey değil bak.
e,
Onu alacağım.
Orantılı değil alt.
şişkinliği al.
Kafayı kaldır.
Sana diyorum bence bıyıkları al.
Yok ya, top sakal kalacak.
Bence bir sakal kalsın.
Yok yok, büyükleri alma.
Sol kaş mı sağ kaş mı? Bir tanesini seç, diğeri dursun, tamam.
<laughs>
Nasıl? Tamam işte ya. Canavar gibi bir dur.
Lükse bak, ayna diye webshop kurulmuş.
Berberler bu arada aynadan bakarlarmış İlbi abi. Sana böyle bilgi vereyim, evet.
Öyle mi? Bak doğru yapmışım demek ki.
Bir not olmadı bilgi.
Böyle mi kalacak? Böyle mi kalacak?
Şarjı bitiyor. <laughs> Yine bir iki saat şarj etmedik ki düzgün.
Ee, böyle kapatalım o zaman bir iki saat sonra yaparız, ne yapalım?
Ne?
Yani bir iki saat sonra yapacağız artık. Kesmiyor ki bak.
Saçın sakalın tam halini görmek isteyen yarın Twitch T V slash ikolojik
Hah.
Kime benzediğini buldum.
adresine gelir.
John Malkovich.
King King diyeyim.
Ha?